Arapların aleyhine konuşuyorlar. Ya Rabbi bunlar ne bir bozuk adamlar ya. Arapların aleyhine konuşuyorsun. Nerede var? Filistin'deki o 2 milyon, o 3 milyon, Batı şeriası da var oranın, neyse 3-4 milyon. Özellikle diyelim şu andaki büyük bir cihat alandalar. Yahudi başlarına bomba yağdı. Adamlar kaçmıyorlar orada, Allah için Kudüs'ü bekliyorlar. Nerede var ya? Hangi millette, milliyette, cibilliyette var ya? Konuşma ya. Araplar faziletli bir millettir ya. Ehibbul arabe li selât. Sevin diyor. Hubbul arabi imanun. Arap'ı sevmek imandır. Ve buzum küfrun. Sevmemek kafirliktir diyor. Hadis-i şerif. Benim Neseb-i Şerif kitabımı getirin. Getirin görün. Kaç tane hadis-i şerif aldım. Sahih. Bütün kaynaklarıyla beraber. Nedir bu Arap düşmanlığı sizde ya? Araplar arkadan vurmuş. Ne arkadan vurmuş? Birkaç kişinin yaptığı bir şeyle ajanların girdiği, Şerif Hüseyinlerin bilmem ne. Birkaç oda bir dolap döndü. Onun dışında Çanakkale Savaşı'nda ne kadar Arap var? Bütün dünyanın Arap'ı geldi ya. Adam anlatıyordu. İşte geçen bir araştırmacı hem de Tele1'de konuşuyordu yani. Doğruyu konuştuğun zaman Allah bir dediğin zaman gavur da dese Allah bir yani. O ayrı bir şey. Orada konuşuyordu biri mesela. Tanıdığım biri de ismini vermiyorum. Ne diyordu orada? Ya Osmanlı ordusunun 7 milyon nüfus var. Bütün coğrafyada. 7 milyon nüfus olduğu dönemde 2 milyon, 3 milyon bir rivayet var. 2 600 var. Ortalamayı baz alırsak 2 milyon 800 bin ordu var. 7 milyondan 2 milyon 800 bin ordu çıkar mı? %60'ı Arap kökenli. %60'ı. Sen ne konuşuyorsun ya? Bak. Şimdi bunları okumuyorsunuz ki. Neseb-i Şerif'in ikinci cildi çıkaramadık da birinci cildi de okumadınız ki. Arapları sevmemek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmemek sayılmıştır. İkinci bölüm yapmışım. Ha bu kitapta. İkinci bölüm, fasıl değil, bab değil. Bab bölümün altı, fasıl babın altı. Kısım fasılın altı değil. İkinci bölüm, kitabın bir bölümü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ırkı olan Araplara kızmanın tehlikesi ve onları sevmenin önemi. Nereden başlamışık? Ta 75. sayfeden başlamışız. Nereye kadar gitmişiz bilmiyorum. Ha geldik. Bölümün başına gelelim bakalım. Ne var orada? Bu kaçıncı bölüm?
İdi. İkinci bölüm. Bir bölüm buna ayırmışım. Kaç tane hadis-i şerif var burada? 87'ye kadar. Mesela en önde gelen bir hadis-i şerif okuyalım. Selman Farisi radıyallahu anh diyor. Ya Selman, la tubghizni fetufarika dinek. Ey Selman, bana kızma. Ey Selman, o Fars milleti ya, beni sev ey Selman, bana buğz etme. Hazreti Selman da şaşırdı ya. Sonra dininden ayrılırsın. Bana kızarsan dininden çıkarsın dedi ey Selman. Hazreti Selman şok oldu ya. Dedi ya Resulallah, kultu dedim ya Resulallah, keyfe ubgıduke ve bike hedanallah. Seninle Allah bizi hidayete erdirdi, İslam'a kavuşturdu, cennete kavuşturdu. Ben sana nasıl kızarım ya Resulallah? Sen bana ne buyurmak istiyorsun acaba? Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, tübgizul arabe fetübgizuni. Araplara kızarsın, bana kızmış olursun. Kaynak Tirmizi. Sahih mi? Tamam mı? Kaynak Ahmed bin Hanbel. Ebu Davud da bu bildiğimiz meşhur değil. Öbürü de büyük Tayalesi var bir de. Bu Sicistani bizim meşhur olan. Ebu Davud Tayalesi. Kaynak Bezzar, Tabarani, Hakim zaten Buhari Müslim'in ilaveleriyle dolu. Hakim, Ebu Ya'la, Beyhaki, Suyuti, imanı olana yeter mi? İnanmayana cehennem yeter. Hadis-i şeriflere inanmıyoruz. Tirmizi hadisine inanmayanı ben muhatap almam ki ne? Ne buyuruyor? Men gashşel arabe, Arapları kim aldatırsa, onlara hainlik ederse, onlara katakulli yaparsa, lem yedhul fi şefaati, şefaatime giremez. Ahirette şefaatim yok. Ve lem tenelü meveddeti, dostluğum ona nail olmaz. Ve men ebgadal arab, bak yine söylüyor. Allah kulları yarattı. Halakal halk, çok sinirlenecek şimdi. Ümit Özdağ çok sinirlenecek. Ümit Özdağ'la biliyorsunuz bayağı bir kapıştık. 10 milyonu geçmiş görüntüleme birincide. Allah razı olsun. Destek verin ya. Destek verin adam. Mescid-i Aksa'ya Gazze'ydi. Arap çölleri dedi ya. Hakaret ediyor Kudüs'e. Nedir bunlar ya? Nereden türedi bunlar ya? Biz gidiyoruz öyle dümdüz. Bakalım ne olacak? Allah'ın yardımıyla galip de geliyoruz ha. Kamuoyu da manyak değil yani. Allah razı olsun hepinizden. Ama biraz ilgilenin ha. Bugünün savaş atmaktır. Ben de burada tweet atıyorum abi. Tweet de atmıyorum, X atıyorum. Şu anda onun adı da X olmuş. X atıyorum. Ne gelirse atacağız abi.
Kudüs'e, Mudüs'e, Arap'a, Müslümana laf söyletmeyiz Allah'ın izniyle. Kim olursa olsun, derin devlet bilmem ne bilmem ne. Gel ne yaparsan yap. Ne yapacaksın bana ya? Derin olsan ne olur, sığ olsan ne olur, Mossad olsan ne olur. Allah bir borçlu emanet canımız var. Şehit olmak istiyoruz zaten, şehit de olamıyoruz. Ha burada rezil olmaktan. Şehit oluruz, ne var? Sizden kim korkar ya? Sizden korkan sizden alçak olsun. Nedir yani? Birileri de çıkıp bir şey desin ya. Adam konuşuyor Arap'ın aleyhine bilmem ne, nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ımız Arapça ya. Bu nasıl bir Müslümansınız ya? Yapmayın böyle iş. Ondan sonra femen ehabbel arabe, kim Arapları severse aynı sahabe gibi febihubbi abim beni, ama Arap'ın gavuru değil. Arap'ın da Hristiyanı var mı? Suriye'nin %10'u 20'si, Lübnan'ın %20'si. Biz Arap'ın gavurunu mu sev dedik? Arap'ın da gavuru sevilmez, Türk'ün de gavuru sevilmez. Anladınız mı ne diyorum? Ama bunlar Müslüman düşmanı ya. Kim? Oraya dikkat edin şimdi. Arap'ın gavurunu da seveceksin demedik ha. Böyle bir şey yok. Esed de Arap. Seviyor muyuz? Allah için lanet ediyoruz, buğz ediyoruz yani. Öyle bir şey yok yani Arap diye. Ama Müslüman Arap'ı kastediyorum. Tamam mı? Onları beni sevdiği için sevmiş olur. Ve men ebgadal Arap, kim Arap'a buğz ederse fe bi buğzu ebgadal. Bana kızmasa onlara kızmazdı diyor. Niye kızıyorsun Müslümana zaten ya? Velev ki Fars olsun, Acem olsun, Kürt olsun. Müslümana kızılmaz ki zaten. Ama bir de sen Arap'a özel bir düşmanlığın varsa demek Resulullah'a özel bir düşmanlığın var. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anh, o bir hadiste Taberaniler, Hakim Tirmiziler, Beyhakiler, Hakimler, dünya kadar şey yazdı. Hubbul Arabi imanun, Arapların sevgi imandır ve buğzum nifakun, onları sevmemek münafıklıktır. Bir insan ne kadar Müslüman da olsa, Araplara, Müslüman Araplara özel bir gıcıklığı varsa damgalı münafıktır. Hadis-i şerif sahihtir. La yubgizul arabe illa münafık. Araplara bir düşmanlığı neden? Bu din bize, Hazreti Kur'an bize Arap olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Arapça indirilmiş kitap vasıtasıyla geldi mi? Selçuklu Osmanlı ecdadımız onlara en son derecede ikram, tazim, hürmet yaptı mı? Sahip çıktı mı? Hatta Yavuz Sultan Selim Han olacak, Efendi Hazretlerimizden kaç kere dinledim. Arapça mecbur edeceğim bütün millete, herkes Arapça konuşacak bundan sonra, Türkçe bile konuşmayacak diye karar çıkartmak istedi. O kadar severdi Hazreti Yavuz. Ya, ecdadımız böyleydi ya. Burada ırkçılık geçmez. Önce din, önce iman, önce Kur'an.
Ama Şeyhülislam'a müracaat etti. Şeyhülislam da dedi ki, efendim dedi, herkesi dedi, Türkçe'de bir lisan, Kürtçe'de bir lisan, yani neyse, diller var. Allah buyurdu ki, ve min ayatihi halkus semavati vel ardı, gökleri yerleri yaratması, ve ihtilâfu elsinetikum ve elvanikum, dillerinizin ve renklerinizin değişik olması Allah'ın varlığının, birliğinin ayetlerinden, alametlerinden ve delillerindendir. Onun için herkesi yani bir dile mecbur etmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de etmedi hani zaten biliyorsunuz. Farsça konuşana da bir şey demiyordu. Dolayısıyla bu ayetin hikmetine zıt düşer. Teşvik edelim ama mecbur etmeyelim şeklinde Yavuz Sultan Selim Şeyhülislam'ın fetvasına uydu. İbn Kemal deme oldu. Yani Şeyhülislam'ın fetvasıyla amel etti. Şu anda onun için Arapça bilmiyorsunuz. Maalesef. İbn Kemal onun baş Şeyhülislam İbn Kemal'di. Allame-i Cihan. Kaddesallahu sirruhu. Yani tabii öyle de olsaydı herkese anadan doğma Arapça bilseydi falan ama tabii 100 senedir onu da kaldırdılar falan. O da yeniden kopukluk olacaktı. Bize yine nasip olmayacaktı. Biz yine medreseden öğrendik elhamdülillah. Efendim ama çoğunuz Arapça anlayamıyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Bu da bir zayıflık oluyor. Çünkü Kur'an okuyorsunuz, imam okuyor, dinliyorsunuz, manayı anlayamıyorsunuz. Bu da bir noksanlık oluyor tabii ki. Noksanlık oluyor. Ama Hazreti Yavuz orada Şeyhülislam'ı dinledi. Her zaman da dinlemez ha. Yavuz Sultan Selim de biliyorsunuz. O da allame-i cihan yani. O da allame adam. Öyle her zaman dinlemez. <laughs> Vezir bile ne dedi? Ya dedi ne zaman benim kellemi keseceksin diye. Korkudan şey demiyoruz dedi. Bari kes de kurtulalım dedi ya. Düşünmüyor da değilim ama dedi. Senden iyisini bulamadım dedi ya. Halbuki öyle şey değil, önüne geleni kesmiyorlar. Öyle bir hainlik olmaz, öyle bir şey yok. Bir de Osmanlı'ya da bir de öyle bir kılıf bulmuşlar. Allah muhafaza Osmanlı'ya zemm için. Onlar da yalan, çoğu yalan yani öyle. Delilsiz, şerata göre, fetvasız, hükümsüz öyle idam midam olur mu İslam'da yani? Şeriat mahkemeleri var, o kadar ulema var, evliya. Neyse yani o da ayrı bir yalan dolan da çok var. Neticede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, La yubgidul arabe müminun, İmanı olan bir kişi Araplara buğz etmez. Ne anlıyoruz o zaman bunların hareketlerinden? İmanı yok yani. İmanı yok. Şimdi Suriyeliler şey diyor, ya kardeşim şu Suriyeli, Arap veya Acem neyse insanın olduğu yerde her yanlış olur. Şudur budur. Bir adamın yanlışını konuşmak ayrı bir şey. Bu Araplar var ya. Ya ne oluyorsun bu Araplar? Bu Araplar var ya da diyemezsin. Bu Türkler var ya da diyemezsin. Bu Kürtler var ya da diyemezsin. Hepsinin Müslümanı başımın tacı, gönlümün ilacıdır.
İslam'da kafatasçılık yoktur. Ama bunlar, bu Ümit Özdağ zihniyeti kafatasçılığı körüklüyor ve memlekette kargaşa çıkartmaya provokasyon yapıyor. Öyle mi değil mi şimdi? Olmaz ya. Şimdi sen Gazze'deki, Filistin'deki elini ayağını öpeyim ya. Ben o Filistin davasında orada sebat edenlerin ellerini ayaklarını öpeyim ya. Onlar bizden 1000 kat mücahit, bizden 1000 kat daha gayretli insanlar ya. Onlar ölümü göze almışlar, Kudüs'ü bırakmıyorlar ya. Bura ribattır diyor. Şehit olacağız arkadaşlar diyor. Bir şehidin 70 kişiye şefaati var diyor. Adam Filistinlilere hitap ediyor. Ey diyor Filistin Müslümanlar gitmeyin, gitmeyin diyor. Korkmayın toptan tüfekten diyor. Duralım burada şehit olalım. 70 kişiye şefaat edeceğiz diyor ya. Şuur budur. Öyle bir şey yok. Onun için onlara biz minnettarız. Yani bugün Mescid-i Aksa bugüne kadar kaldıysa 70-80 sene Yahudinin elinde oralar. Yani bugüne kadar Mescid-i Aksa diye bir mübarek yerde ezan okunuyorsa, namaz kılınıyorsa ilk kıblemizde bütün enbiyanın, peygamberlerin, evliyanın, sahabelerin ibadetgahında onların bereketidir. Onlar çok yüksek makam sahipleridir. Allah'ım acilen onlara yardım eylesin. Allah'ım ne zaman ateş yaksa Yahudi, Allah onu söndürdü. Sırrına mazhar eylesin. Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.